Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere hem çok sağlıklı hem de çok lezzetli bir yemek tarifi vereceğim. Gördüğünüz bu çiçek çiçek brokolilerden davet yemeği bile olabilecek güzellikte bir fırın yemeği hazırlayacağız. Öncelikle küçük küçük çiçeklere ayırdığımız brokoliyi haşlayacağız. Kaynar suyu koydum tencereye, bir tatlı kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı da süt ilave ediyorum. Şimdi kaynamakta olan suya brokolileri koyacağım. Hafif yumuşayana kadar haşlayacağız. İri kalanları tekrar şöyle bıçakla ayırıyorum. Videoda gördüğünüz gibi küçük küçük çiçekler olsun ki yemekte de çok daha zevkli yensin. Brokolileri daha bol suda haşlamam lazım. O yüzden şimdi normal oda ısısında su ilave ediyorum. Zaten başta da daha pratik olsun diye suyu kaynatarak koydum ben. Direkt oda ısısındaki suya da brokolileri atabilirsiniz kaynamaları için. Bıçakla kontrol ettim. Kök kısmı böyle yumuşacık kesildiğinde artık haşlanmıştır. 8-10 dakika içinde halloluyor. Şimdi onları süzgeçle alıyorum kenara. Gelelim yemeğimizin garnitür yani sebzeli kısmına. Benim kırmızı biberim oldukça iri. Bir tane kırmızı biberi gördüğünüz gibi şöyle ince ince yarım ay şeklinde doğruyorum. Tabii ki küp küp de doğrayabilirsiniz. Biberleriniz küçükse lütfen 2 tane kırmızı dolmalık biber kullanın. 2 adet de büyük boy köy biberi doğruyorum. Sivri biber de tabii koyabilirsiniz. Sivri biberi 3-4 tane kullanın derim. Yıkadım, içlerini çıkardım. İncecik incecik doğruyorum. Şimdi soğanı. Soğanı da gördüğünüz gibi yarım ay şeklinde doğrayalım. O yemeğin içerisinde o yarım ayın katları dağıldığı zaman çok güzel bir lezzet veriyor. Şimdi bunları soteleyeceğiz. 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı tavaya koydum. Soğanım iriceydi, ondan dolayı güzel bol soğanlı oldu. Siz de böyle biraz iri soğan kullanın lütfen. Brokolilere lezzet katsın. Soğanı biraz kavurdum şimdi. Hafifçe rengi döndü. Ve üzerine kırmızı ve yeşil biberi ilave ediyorum. Şimdi bu sebzeleri ara ara karıştırarak iyice pişirmemiz, yumuşatmamız lazım. Çünkü yemek fırında çok uzun süre kalmayacak. Her şeyi pişireceğiz, öyle fırına koyacağız. Bakın güzelce yumuşadılar. Şimdi tuzunu, baharatını ilave edebilirim.
Evet, yumuşak. Şöyle bir çay kaşığı dolusu tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da kırmızı toz biber koyuyorum. Karabiber de severseniz onu da koyabilirsiniz tabii ki. Sebzeler şöyle kenarda ılınsın. Büyük boy bir fırın tepsisine, borcama güzelce biraz yağ döktüm. İyice her tarafını yağlıyorum. Önce haşlayıp süzmüş olduğum brokolileri tepsiye, kaba boşalttım. Üzerine bu mis gibi kavurduğum sebzeleri ilave ediyorum. Lezzetine inanamadım piştiği zaman, çok güzel bir yemek oldu. Mutlaka deneyin, tavsiye ederim. Şöyle hafif bastırdım, düzelttim. Şimdi sosunda kullanacağım yarım demet dereotunu ince ince doğruyorum. Videoda buraya kadar geldiyseniz, eğer sürekli abonemseniz veya ilk kez benimle şimdi denk geldiyseniz yemek pişince beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın.
Lütfen.
Şimdi derin bir kaba 3 tane yumurta kırdım. Şöyle bir çırpıyorum yumurtaları. 2 su bardağı yani 400 mililitre süt koyuyorum. Şöyle bir karıştıralım yine. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ettim, zeytinyağı. Güzelce harmanlayın, karıştırın malzemeyi. Ve ben yulaf unu kullandım bu tarifte. 4 yemek kaşığı yulaf unu. Siz beyaz un, esmer un, glutensiz un ne isterseniz kullanabilirsiniz. 1 çay kaşığı da tuz koyuyorum. Şimdi de 1 paket kabartma tozu. Yulaf unuyla da harika oldu arkadaşlar. Hiç normal buğday unundan farkı olmadı. Sanki bir krep hamuru gibi hazırladık harcımızı, sosumuzu ve bolca doğradığım dereotunu ilave ediyorum. Şimdi bu karışımı borcama, yani sebzeleri koyduğumuz fırın kabımıza güzelce boşaltacağız. Mümkün oldukça eşit şekilde. Kabartma tozu kullanmak istemezseniz şöyle bir çay kaşığı tepeleme karbonat koyabilirsiniz sosa. Ama kabartıcı bir şey koyun, gerçekten börek gibi oluyor. İyice düzelttim. Şöyle yerleştirdim sosun içinde sebzeleri. Bu esnada fırını yaktım. Alt üst ayarda 185 dereceye ayarladım. Fırına koyuyorum.
Şimdi biraz kızarsın. Ondan sonra çıkardım hafifçe. Özellikle borcamın altı geç pişer. O yüzden en alt rafa koyun lütfen. Biraz kızardıktan sonra bolca kaşar peyniri ilave ediyorum. Benim kaşarın içinde biraz da beyaz peynir var, karışık. Şimdi kaşar peyniri de iyice kızarana kadar fırında tutuyoruz. Hazırladığımız o krep hamuruna benzer sos sayesinde gerçekten sebzeli bir böreğe benzedi. İnanılmaz bir lezzet. Şimdi aldım ve dilimleyeceğim. Bunu şöyle sofranın ortasına sıcacık koyduğunuzu düşünün. Ben tabii video ve fotoğraf çekerken biraz zaman geçiyor. Siz bunu böyle koydunuz ve dilimlediniz diyelim. Hemen dilimleri aldığınızda bu kaşar peynir çok daha da güzel uzayacaktır. Beyaz un ya da buğday unu kullanmayanlar, sağlıklı beslenen ya da diyet yapanlar ara öğünlerde çayının yanına bu yemekten şöyle bir dilim alsınlar. Yanına da domates salatalık koyun. Mükemmel bir ara öğün yapmış olursunuz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz ve yorumlara yazarsınız. Bekliyorum. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Yanındaki bildirim zilini de tümü diye işaretlemeyi unutmayın lütfen. Bildirim zilini açmazsanız ben tarif paylaştığımda haberdar olamazsınız. Beni Instagram'da da huzurlu_mutfak olarak takip edebilirsiniz. En güzel tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.